Böyle muhteşem bir dayanışma gecesi organize edildi. Buraya katılan hem de herhangi bir ücret almadan yol parasını, konaklama parasını kabul etmeyip cebinden ödeyerek gelen halkın sanatçılarının önünde saygıyla eğiliyorum. Aslında saat 19.30 gibi konser alanına gelip burada bu muhteşem geceyi takip etmek, türkülere eşlik etmek ve sizlerle birlikte dayanışmayı büyütmek, huzurlu bir geceyi, akşamı paylaşmak arzusundaydım. Ancak bu partinin nasıl bir parti olduğunu bilmeyenler, bu partiyi plazalarda, avukat bürolarında kurulmuş partilerle karıştıranlar, bu partinin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin birleşmesiyle savaş meydanında, Kurtuluş Savaşı'nda kurulduğunu bilmeyenler saldırılarına devam ediyorlar.